İlk
Herkese merhaba arkadaşlar. Konusuz kanalın yeni bölümüne hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Bugün size yeni bir markadan bahsedeceğiz. Yeni çıkan Juvera markası. Bu marka şu anlık cilt bakım ürünleri üretiyor. Ve bizde de yağlı ve akneye meyilli ciltler için olan cilt bakım serisi var. Bu seri bir yüz yıkama, yüz temizleme jeli ve bir nemlendirici kremden oluşuyor. İlk olarak bu yüz temizleme jeli. Bunu makyajınızı temizlemek için kullanabilirsiniz veya işte sabah akşam yüzünüzü temizlerken kullanabilirsiniz. Bu şekilde yapısını da göstereyim isterseniz. Şöyle şeffaf jel formunda ve ovaladığınız zaman da köpürmesi falan güzel. Kapağında da şöyle şey var. Çevirdiğiniz zaman şöyle tık tık diye bir ses geliyor bir yerde. Yani kilitlenmiş oluyor. Bu şekilde basılmıyor kilitlediğiniz zaman. O yüzden hani çantanıza falan koyduğunuzda da dökülme olmaz. Kolay taşıyabilirsiniz. Bu da nemlendirici kremi. Bu da sebumu düzenliyor yüzdeki. Bunun da yapısını göstereyim size. Bunun da rengi şöyle beyaz. Normal nemlendirici gibi. Ve yapısı da bayağı yoğun bunun. Hani minicik almanız bile yeter bütün yüz için. Bayağı yoğun çünkü gördüğünüz gibi. Kokuları da çok güzel. Bu ürünler, yani bu seri sizin cildinizin pH'ını düzenliyor aslında. Cildinizin pH'ını bozmadan yağlı ciltlerdeki yağı dengelemiş oluyor ve bu yüzden de işte akne, sivilce olmamış oluyor. Ben yaklaşık 10-15 gündür kullanıyorum bu seriyi. Hani şey olmadı. Böyle bütün yüzümdeki yağı emip kupkuru yapmadı yüzümü. Yine yıkadıktan sonra da böyle yumuşak bir his oluyor ciltte. Kuru olmuyor yani. Nemlendiricisiyle de nemlendirince gayet yumuşak, nemli bir cildiniz oluyor. O yüzden ben memnun kaldım. Hani yeni bir sivilce falan da çıkarmadı yüzümde. Temizlemesi de hoşuma gitti. Bunun tabii farklı cilt tipleri için olanları da var. İşte hassas ciltler için, kuru ciltler için, akneli ciltler için falan bir sürü farklı çeşidi var. Zaten bir ay önce falan çıktı galiba satışa bu marka. Eczanelerde bulabilirsiniz. İçeriği de güvenilir yani. Patentli bir içeriği varmış. Ve internette de bazı sitelerde satılıyor galiba. Trendyol'da falan. Yine açıklamaya zaten linkini de bırakırız bunları.
Bu şekildeydi bu seride. Yeni bir marka olduğu için tanıtmak istedik. Belki ilgilenenler olur diye. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.